Bugün bir kargo gelmiş. Gökay sabah uyanmış. Hiç haberi yok. O benden bir şey istemişti. Ben de ona sipariş verdim. Gel Gökay. Gel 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 gel. Bak ne var elimde. Gel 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 gel. Çok bir, bir şey değil. Ufak bir şey ama Gökay onu çok istiyordu. Eksikti çünkü Gökay'da o. Merak ediyor musun oğlum? Evet mi hayır mı?
Evet.
Evet tamam, hadi bakalım. Veriyorum sana o zaman. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Neymiş bakalım? Gel sehpanın üzerine koy da bakalım neymiş onlar.
Hayvan.
Aa, böyle hayvanlar var. Süper. Aç bakalım, yoksa açmana yardım edeyim mi ben sana?
Açamıyorum.
Açamıyor musun oğlum?
Hı hı.
Dur bakalım. Hmm. Dur bakalım, şöyle yapalım şimdi.
Hayvanlarım. Ne güzel hayvanlarım.
Bak bakalım şimdi. Bak bakalım oğlum. Evet. Poşeti yırttım. Gökay'a verdim. Bakalım neler çıkacak. Neler çık.
Örümcek.
Aa, bir tane daha örümceğin oldu Gökay. Kırmızısı vardı Gökay'da, siyah yoktu.
Aa, aa, yılan.
Yılan. Ay, ay, Allah seni. Ay, ay, çekil buradan ya. Bu ne ya? Eve yılan girmişti. Kaçayım ben buradan. Bu ne canım? <laughs> Gökay, ödümü kopardın anneciğim.
Yılan. Yılan çık. Yılan çık.
Bakayım. Ay, baban gelince babanın şey ayağın ayakkabısını al, içine koyalım onu, tamam mı? Sabahleyin işe gider.
Fare.
Bakayım. Ay bak bak bak, yumuşak mı anneciğim?
Yumuşak.
Aa, çok güzel. Bakayım bu, bu nasıl? Bu da mı yumuşak? Bu birazcık sertmiş. Bakayım ötekilerine.
<laughs> Kerten.
Aa, iguana.
Guvan.
Iguana. Aa, bir şey daha var Gökay. Bak bakalım. Bir yılan daha. Ay, yine bir yılan var. Yine bir yılan var. Gökay, ay ay ay, yine kovalıyor. Çekil buradan. Çekil, beni kovalıyor. Ay Gökay, ne yaptın sen ya? Bırak. Bırak, kes şunu. Kes şunu anneciğim. Ay korkutma diyorum sana. Ay. Ay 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 ay. Ne oldu bu eve böyle ya? Sürüngenler aldı her tarafı.
Başka bir şey de var mıydı?
Yok anneciğim, o kadar çıktı. Sadece dört tane hayvan çıktı. Bu kadar.
Ya!
Ay, ay tarantula. Ama tarantula bağırmıyor. <laughs> Tarantulalar böyle aa diye bağırmıyor. Dinozorlar gibi. Bakayım. Ay, ay, ay. Bence en ürkütücüsü o. Bak bu da ürkütücü ama boyu birazcık ufakmış. Bak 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 bak. Bunun ne olmuş buna? Boynu mu yamuk? Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay kaçayım ben bunlardan. Gökay, sana bir, bir şey yapacağım. Bak gözlerini kapat. Gözlerini kapat oğlum. Gözlerini kapat. Sakın açma. Sakın açma. Aa!
Tıs diye ses çıkardım.
Şimdi sen gününü görüyorsun.
Yılan değil ki. Eyvah eyvah eyvah, kovalıyor, yine kovalıyor çocuklar bu beni. Ay anneciğim, ay bırak beni, ay bırak beni, ısıracak. Ay ay ay, ay dişlerini geçirecek bana şimdi bu tehlikeli yılan.
Aa!
Anneciğim bu engerek mi, ne yılanı bu böyle? Bak burada siyah bir kobra var, gördün mü? Bak bu siyah kobra.
Kuba geç.
En çok hangisini beğendin oğlum?
Hmm.
Yılanları mı? Tam korkutmalık değil mi oğlum?
Kertenkele geliyor. Zehirli kertenkele geliyor.
Ay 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 anneciğim, anneciğim yine geldi bu çocuk. Anneciğim, anneciğim beni kovalıyor. Ay ay saldırıyor bana. Nasıl da hızlı. Bütün hepsi saldırıyor bana. Bütün hepsi saldırıyor. Ay ay kurtarın beni, kurtarın. Kurtarın, ne yapıyor bu çocuk bana ya? Sen var ya sen Gökhan, ne fenasın. Bırak.
Yakaladım anne seni.
Ay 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 ay. Sipariş etmez olaydım bu sürüngenleri. Bakayım. Yakalayamazsın ki. Aa, yine kovalıyor. Yine kovalıyor bu pis yılan beni. Bırak beni yılan. Bırak. <laughs> Bırak beni yılan. Yılan sana söylüyorum. Sen var ya sen. Sen var ya sen. Dur anneciğim, geçeyim ben buradan. Geçeyim, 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 geçeyim. Ay neyse ben kaçayım. Ben mutfağa kaçayım. Ben mutfağa kaçayım. Burada rahat yok bana. Bana rahat yok.
Ama orada bir adaş var. Seni kovalar o.
Öyle mi?